dört yüz doksan iki Sayılı Harçlar Kanunu'nun birinci kısım ve üçüncü kısmı özetin özeti şeklinde hazırladık. elli soru cevabı da ekledik. Toplamda şöyle bir bakalım. on bir sayfa bir özet soru cevap yaptık. Başlıyoruz. Birinci kısım. Genel esaslar. Harçlar Kanunu'nu işliyoruz arkadaşlar. dört yüz doksan iki sayılı kanun. Harcın tanımı ve konusu. Harç, devletin sunduğu belirli kamu hizmetlerinden yararlanan kişilerin bu hizmet karşılığı ödemek zorunda olduğu mali bir yükümlülüktür dostlar. Kanun hangi işlemlerde harç alınacağını ve alınmayacağını ayrıntılı biçimde belirler. Harç türlerinde ise yargı harçları, mahkemelerde yapılan işlemlerden alınır. Noter harçları, araç satım, emlak, e, emlak tapuya gidiyoruz gerçi. Araç alım satımında harç alınır. Tapu ve kadastro harçları, tapu alım satımında, konsolosluk harçları yurt dışı, pasaport, ikamet tezkeresi, vize, çalışma izni gibi belge harçları, gemi ve liman harçları, imtiyazname, ruhsatname, diploma <coughs> pardon, harçları gibi harç türleri vardır. Harcın mükellefi, işlemden yararlanan kim, her kimse harcı ödemekle o kimse yükümlüdür. Bazı hallerde yükümlülük hem başvuru sahibine hem de ilgili taraflara birlikte yükletilebilir. Harç mükellefi belli değilse işlemden yararlanan kimse esas alınır kıymetli dostlar. Harcın doğuş zamanı işlemin yapılmasıyla birlikte doğar. Örneğin dava açıldığında dava harcı doğar. Zaten tapuya gittiğinizde tapu e, sıra aldığınızda harç başlar. Tapuda satış işlemi yapıldığında tapu harcı doğar. Bu işlem yapılmadan önce ödeniyor. Pasaport düzenlendiğinde pasaport harcı doğar. Harcın ödenme zamanı kural olarak peşin ödenir. Yargı harçları dava açılırken veya işlem yapılırken, tapu işlemlerinde işlem yapılmadan önce, evet biraz önce söylediğim, konsolosluk işlemlerinde başvuru anında, pasaport ruhsat işlemlerinde belge verilmeden önce harç ödenir. Harçtan muafiyetler, devletin açtığı davalar genellikle harçtan muaftır. Bazı kamu kurumları ve işlemler kanunla özel olarak harçtan muaf tutulur. Yabancı devletler ve diplomatik işlemlerde karşılıklılık esasına göre muafiyet uygulanabilir. Harcın takip ve tahsilinde ise harçlar vergi daire, daire, dairelerince pardon, takip ve tahsil edilir. Ödenmeyen harçlar için altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklarının tahsili usulü hakkında kanun hükümleri uygulanır. Alın size soru.
Ödenmeyen harçlar için hangi kanun öde, e, hükümleri uygulanır? Alın size soru. Harç ödenmedikçe işlem yapılmaz. Örneğin dava açılmaz, tapu verilmez. Üçüncü kısımda ise yargı harçlarında ise yargı harçları mahkemeler, icra daireleri ve noter onaylı işlemler sırasında alınan harçlardır. Yargı harçlarının kapsamında ise hukuk mahkemelerinin de dava açma, itiraz, temyiz, istinaf gibi işlemlerden, ceza mahkemelerinde verilen kararlar için başvurulardan, icra ve iflas dairelerindeki takiplerden, noterlerin tasdik ve tescil işlemlerinden yargı harçlarının kapsamını söyleyebiliriz. Yargı harçlarının türleri: başvurma harcı, dava açarken ödenir, dilekçenin mahkeme kalemine verilmesiyle doğar. Peşin harç, nispi harçlar da belirli bir oran peşin ödenir, kalan karar kesinleşince tamamlanır. Karar ve ilam harcı mahkeme kararı ile hükmedilen değere göre alınır. Nispi yüzdelik oranlı veya maktu yani sabit olabilir kıymetli arkadaşlar. Temyiz istinaf harçlarında ise üst mahkeme başvuruda alınır. Dosya bedeline göre nispi veya maktu olabilir. İcra ve iflas harçlarında ise ta- takip talebi, haciz, satış, iflas gibi işlemlerden alınır. Örneğin satış bedeli üzerinden nispi icra harcı alınır kıymetli arkadaşlar. Harcın mükellefi, biraz önce de temas ettik. Dava açan kimse başvurma harcı öder. Karar lehine olan taraf karar ve ilam harcı öder. Takip isteyen icra harcı, başvuru yapan temyiz istinaf harcı öder. Harçların ödenme zamanı, dava açılırken başvurma esasında peşin harç ödenir. Kesin karar kesin karar pardon <laughs> karar kesinleştiğinde karar ve ilam harcı, İcra takibinde takip talebiyle birlikte istinaf temyiz başvurularında başvuru sırasında ödenir. Önemli özellikler: dava harcı ödenmeden dava açılmış sayılmaz. İcra takibinde harç yatırılmazsa takip yapılmaz. Harcın eksik ödenmesi halinde tamamlanması istenir. Aksi halde işlem yapılmaz. Harç iadesi kural olarak yapılmaz. Ancak fazla veya yanlış alınmışsa iade edilir arkadaşlar. Unutma, birinci kısım ve üçüncü kısım işledik. Birinci kısımda genel esaslar, üçüncü kısımda yargı harçları var. Genel esaslarda harç kavramı, mükellef, doğuş ve ödeme zamanı, muaf, muafiyetler, tahsil esaslarından bahsettik. Üçüncü kısımda yargı harçlarında başvurma, karar ve ilam, temyiz, istinaf, icra, iflas harçları ile ödenme usul, ödenme usullerini işledik. Harçlar peşin alınır, ödenmedikçe işlem yapılmaz. Muafiyetler istisna edilir ve kanunda tek tek sayılmıştır dostlar. Şimdi elli adet soru cevaba geçiyoruz. Harç nedir? Vergiden farkı nedir? Güzel bir soru.
Mülakatta ya da yazılı çıkar mı? Çıkar, belli olmaz. Harç, devletin sunduğu belirli bir hizmetten bireysel olarak yararlanan kişilerden bu hizmetin karşılığı olarak alınan mali yükümlülüktür. Vergiden farkı, vergilerin karşılıksız ve genel kamu giderlerini karşılamak için alınmasına karşın harçların doğrudan bir hizmetin karşılığı olmasıdır. Şöyle karışık gidelim arkadaşlar. Yoksa hukuku bitmez. Hmm, harç hangi anda doğar söyledik. Harcın ödeme zamanını söyledik. Harç ödenmesi işlem yapılabilir mi? Hayır. Harçtan muaf olan kimseler kimlerdir? Bu güzel bir soru olabilir. Harçların tahsili nasıl yapılır? Hangi kanundu? Evet, altmış bir seksen üç. Harcın konusu nedir? Söyledik. Harçlarla ilgili özel kanunların rolü nedir? Yorum sorusu. Harçların ödenme şekli nasıldır? Yani harçlar nakden, bazı durumlarda ise elektronik ortamda veya banka aracılığıyla ödenir. Yargı harçları genellikle mahkeme veznesine yatırılır. Harçların tak-, taksitlendirmesi mümkün müdür? Genel kural olarak peşin ödenir. Ancak bazı özel durumlarda, örneğin yüksek tutarlı tapu işlemlerinde taksit miktarı imkanı olabilir. Bu kanunda veya ek mevzuatta ayrıca düzenlenir. Kim sorumludur? Harçların kontrolünden. Harcın doğru tahsil edilip edilmediği işlem yapan kamu görevlisi, örneğin hakim, savcı, yazı işleri müdürü, tapu memuru, noter tarafından kontrol edilir. Harçların iadesi hangi hallerde mümkündür? Kural olarak harç iadesi yapılmaz ancak yanlışlıkla veya fazla tahsil edilmişse veya işlem gerçekleşmemişse fazla harç iade yapılabilir. Şöyle karışık gidelim. Bu ne? Yargı harçları kaç gruba ayrılır? Başvurma harcı, peşin harç, karar ve ilan harcı, temyiz, istinaf harçlar, icra ve iflas harçları. Şöyle gidelim. İcra harcı nedir? İcra dairesine başvurular, haciz işlemleri, satış ve tahsilat gibi işlemlerden alınan harçtır. Örneğin satış bedeli üzerinden nispi harç. Harç ödenmeden dava açılırsa ne olur? Dilekçe daha işleme konulmaz. Dava açılmaz. Yargı harçlarında nispi ne demektir? Harcın davanın veya işlemin değerine göre yüzde oranlı olarak hesaplanmasıdır. Örneğin dava konusu yüz bin T L ise belli bir oran alınır. Maktu harç nedir? Sabit tutarlı harçtır. Örneğin belirli bir temyiz başvurusu için herkes aynı miktarı öder. Kişiden kişiye değişmez. İflas dosyasında hangi aşamalarda harç alınır? İflas davasının açılışında, iflas kararında ve tasfiye işlemlerinde harç alınır.
Yargı harçları neden önemli? Yargı hizmetlerinin maliyetini karşılar, haksız ve gereksiz başvuruları azaltır, kamu bütçesine doğrudan katkı sağlar. İcra dosyasına takip harcı ödenmezse ne olur? Takip başlatılmaz, icra dairesi işlemi yapmaz. Harçların doğru tahsil edilmesinden kim sorumludur? Biraz önce söyledik. Mahkeme kalemleri, icra müdürlükleri ve ilgili kamu görevlileri, eksik tahsis, tahsil varsa sorumluluk doğar. Arkadaşlar bu kadar. Özetin özeti kısmı soruları cevaplandırdık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar.